İstiaze. Bu konuya dair açıklamalar, on iki başlık halinde sunulacaktır. yüz elli bir. Bir istiaze ne zaman çekilir? Yüce Allah, her Kur'an okuyuşun başında istiaze çekmeyi emir buyurmaktadır. Kur'an'ı okuduğun zaman o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. En-Nahl, on altı bölü doksan sekiz, yani Kur'an okumak istediğin zaman. Burada dili geçmiş, mazi fiili, gelecek hakkında kullanmıştır. Şairin şu beytinde olduğu gibi, ben size geliyorum, geçmişte kalan sevgimi anmak için ve yarın olanı, olacağı, yeniden başlatmak için. Burada, yarın meydana gelecek olanı kastetmektedir. Yüce Allah'ın istiazeyi emreden buyruğunda bir takdim ve tehir olduğu da söylenmiştir. Mana itibariyle birbirine yakın olan her iki fiilden dilediğini önce söylemek mümkündür. Yüce Allah'ın şu buyruklarında olduğu gibi, sonra yaklaştı ve sarktı. En-Necme, elli üç bölü sekiz. Anlamı ise sarktı, sonra yaklaştı şeklindedir. Yüce Allah'ın, kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı, El-Kamer, elli dört bölü bir buyruğu da bunun gibidir. Bu türden buyruklar da çoktur. yüz elli iki. iki İstiazenin hükmü. Cumhurun görüşüne göre, namazın dışında kalan bütün Kur'an okumalarında bu emir, mendupluk ifade eder. Namazdaki bu emrin mahiyeti hakkında ise farklı görüşler ileri sürülmüştür. En-Nakkaş'ın atadan naklettiğine göre, istiaze vaciptir. İbn Şirin ve En-Nehai ile bir grup ilim adamı namazda her bir reatta istiazede bulunurlardı. Ve Yüce Allah'ın buradaki istiaze emrini umum, her Kur'an okumayı kapsayan bir emir olarak kabul edip uyguluyorlardı. Ebu Hanife ve Şafii, namazın ilk reatında istiaze çekmeyi kabul ederler. Onların görüşlerine göre, namazdaki bütün kıraat tek bir kıraat hükmündedir. İmam Malik ise, farz namazda istiazede bulunmayı öngörmemekle birlikte, Ramazan kıyamında, yani teravih namazında, istiaze çekmeyi öngörmektedir. yüz elli üç. üç İstiaze Kur'an'dan değildir. İstiazenin Kur'an-ı Kerim'den veya onun bir ayeti olmadığı üzerinde ilim adamları icma etmişlerdir. İstiaze ise, Kur'an-ı Kerim okuyacak olanın, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, demesinden ibarettir. İstiazede ilim adamlarının çoğunluğunun kabul ettiği söz dizisi budur. Çünkü Yüce Allah'ın kitabındaki lafız da budur. İbn Mes'ud'un da şöyle dediği rivayet edilmektedir. Ben, kovulmuş olan şeytandan her şeyi işiten, her şeyi bilen Allah'a sığınırım, dedim. Bunun üzerine Peygamber, S A, bana şöyle dedi, ey Am Abd'ın oğlu, kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım, de. Cebrail levh-i mahfuzdan, oradan kalemin yazdığından bana böyle okumayı öğretti. yüz elli dört. dört İstiazenin lafızları. Ebu Davud ve İbn Mas sünenlerinde, Cübeyr b. Mut'im'den rivayetlerine göre o, Resulullah, S A, I bir vakit namazını kılarken görmüş, am, şu anda onun hangi namaz olduğunu bilemiyorum, dedi.
Peygamber, üç defa, Allahu Ekber kebira, Allah Ekber kebira, dedi. Daha sonra yine üç defa, Elhamdülillahi kesira, Elhamdülillahi kesira, dedi, sonra da yine üç defa, Subhanellehi bükraten ve esıla, dedi, sonra yine üç defa, nefsi şiir, nefli kibir demektir. yüz elli beş, İbn Mas'de der ki, mute, hemzi, delilik, nefs kişinin ağzından tükürüp saçmaksızın üflemesi, kibir de şaşkınlık demektir. yüz elli altı, Ebu Davud da Ebu Said el-Hudri'den şöyle dediğini rivayet etmektedir. Resulullah, S A, geceleyin kalktığında tekbir getirir, sonra da şöyle buyururdu: Allah'ım, seni hamdin ile tenzih ederim. Senin ismin ne mübarektir, şanın ne yücedir. Senden başka ilah yoktur. Daha sonra, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Buyruğunu üç defa tekrarladıktan sonra yine üç defa, Allah mutlak olarak en büyüktür, der ve yine üç defa, kovulmuş şeytandan, onun hemzinden, nefinden ve nefsinden her şeyi işiten, her şeyi bilen Allah'a sığınırım, der sonra da okumaya başlardı. yüz elli yedi. Süleyman B. Salim'in, İbn Kasım, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, den rivayetine göre istiaze, şu şekildedir. Kovulmuş şeytandan azim olan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah, her şeyi işitendir, her şeyi bilendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İbatiye der ki, fakat Kur'an okuyucuları, bu konuda Yüce Allah'ın sıfatlarında olsun, diğer bölümlerinde olsun, başka değişik kelimeler kullandılar. Mesela, onlardan birisi şöyle der, hilekar olan şeytandan mecid olan Allah'a sığınırım ve buna benzer değişiklikler yaptılar ki ben bunların hiçbirisi hakkında ne güzel bidattir demediğim gibi, caiz değildir de demem. yüz elli sekiz. beş İstiaze nasıl çekilir? El-Mehdevi der ki, Kurra, Hamza dışında Fatiha suresinin ilk okunuşunda açıktan istiaze çekilmesi gereği üzerinde icma etmişlerdir. Ancak Hamza, bunu açıktan değil içten okur. Es-Suddi'nin, Medine halkından rivayetine göre, onlar kıraate besmele ile başlarlarmış. Ebu'l-Leys Es-Semerkandi de bazı müfessirlerden istiaze çekmenin farz olduğunu nakletmektedir. Kur'an okuyucusu, istiaze çekmediğini Kur'an okurken hatırlayacak olursa okuyuşunu keser, istiaze çeker ve baştan başlar. Bazısı da şöyle demektedir, istiaze çeker, sonra da durduğu yerden okumaya devam eder. Birinci görüş Hicaz ve Iraklıların güvenilir ilim adamları tarafından kabul edilmiştir. İkincisi ise, Şam ve Mısırlıların ileri gelen ilim adamları tarafından kabul edilmektedir. yüz elli dokuz. altı İstiazeyi emreden ayetin kapsamı. Ez-Zehravi, şunu nakletmektedir, bu ayeti kerime, namaz hakkındaki okuyuş ile ilgili nazil olmuştur. Namaz dışında ise istiaze çekmemiz teşvik edilmiştir, mendup, farz değildir. Başkası da şöyle demektedir, yalnızca Peygamber, S A E farz idi, sonra biz de ona uyduk. yüz altmış. yedi İstiazenin faydası.
Ebu Hüreyre'den istiazenin Kur'an okumadan sonra yapılacağına dair rivayet vardır. Davud, Ez-Zahiri, de bu görüştedir. Ebu Bekr İbnül Arabi der ki, bazı kimseler, bu konuda doğruyu isabet ettirmekten o kadar uzak düşmüşlerdir ki Kur'an okuyan kişi okumasını bitirdiği vakit kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınarak istiazede bulunur demişlerdir. Ebu Said el-Hudri Peygamber, S A ın namazda Kur'an okumaktan önce istiaze çektiğini rivayet etmektedir. yüz altmış bir, bu ise, bu konuda bir nastır. Eğer, kıraat esnasında, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınmanın faydası nedir, diye sorulacak olursa, cevabımız şu olur, bunun faydası emre itaat etmek ve onu yerine getirmektir. Şer'i emir ve hükümlerin, ister emir olsun, ister uzak kalınması istenen bir nehi olsun, onları yerine getirmek suretiyle onların hakkını ifa etmekten başka bir faydalan yoktur. Bunun faydası, kıraat esnasında şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınmak ve emrini yerine getirmek olduğu da söylenmiştir. Nitekim Yüce Allah, şöyle buyurmaktadır, senden önce ne kadar bir Resul ve bir peygamber gönderdiysek, mutlaka o bir şey söylemek istediği zaman şeytan onun sözüne bir şeyler katmak istemiştir. El-Hek, yirmi iki bölü elli iki, İbnül Arabi der ki, bizim bu konuda duyduğumuz en garip görüşlerden birisi de İmam Malik'in, El-Mecmua'da yer alan ve Yüce Allah'ın, Kur'an'ı okuduğun zaman, o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın, En-Nahl, on altı bölü doksan sekiz, buyruğu ile ilgili olarak ileri sürdüğü şu görüşüdür, bu Allah'a sığınma namazda Kur'an okuyan kimse için Fatiha'yı okuduktan sonra olur. Ancak bu görüşe dair herhangi bir rivayet varit olmamıştır. Ve rivayetlerin tetkiki esnasında da bu görüşü destekleyen bir şey bulunmaz. Şayet bazı kimselerin ileri sürdükleri gibi bu, istiaze Kur'an okumaktan sonradır anlamında ise, bu iddia, namazda Fatiha'yı okumayı tahsis etmek demek olur ki, oldukça aşırıya kaçan bir iddia olur. Bu, İmam Malik'in kabul ettiği usule ve anlayışına uygun görünmüyor. Şanı Yüce Allah da bu rivayetin iç yüzünü en iyi bilendir. yüz altmış iki. sekiz İstiazenin fazileti. Müslim Süleyman B. Surad'ın şöyle dediğini rivayet etmektedir. İki kişi Peygamber, S A ın huzurunda birbirlerine sövdüler. Onlardan birisi, kızmaya, yüzü kızarmaya, damarları şişmeye başladı. Peygamber, S A, ona bakıp şöyle buyurdu, ben bir söz biliyorum ki onu söyleyecek olursa bu hali sona erer. Bu söz, Yuzu billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım, sözüdür. Peygamber, S A ın bu sözünü işitenlerden birisi, kalkıp şöyle dedi, az önce Resulullah, S A ın ne buyurduğunu biliyor musun?
O şöyle buyurdu, ben bir söz biliyorum ki onu söyleyecek olursa, bu hali geçer gider. Bu, kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım, sözüdür. Kızan adam bu sözü söyleyene şu cevabı verdi. Sen beni deli bir kimse mi görüyorsun? Bu hadisi Buhari de rivayet etmiştir. yüz altmış üç. Yine Müslim'in rivayetine göre, Sakifli Osman B. Ebil As, Peygamber, S A ın huzuruna varıp şöyle demiş, Ey Allah'ım, şeytan benimle namazım arasına, Kur'an okumama engel oluyor ve beni şaşırtıyor. Resulullah, S A ona şöyle dedi, bu kendisine, kokuşmuş et parçası anlamına gelen, hinzep denilen bir şeytandır. Onun geldiğini hissettiğin takdirde ondan Allah'a sığın ve üç defa sol tarafına tükürür gibi yap. Osman B. Ebil As der ki, ben, Peygamberin dediğini yaptım. Yüce Allah da benim bu halimi giderdi. yüz altmış dört. Ebu Davud'un rivayetine göre İbn Ömer şöyle demiş, Resulullah, S A, yolculuğu esnasında gece oldu mu şöyle buyururdu. Ey arz, benim de Rabbim, senin de Rabbin Allah'tır. Senin şerrinden, sende yaratılmış olanın şerrinden, senin üzerinde hareket eden arslanın şerrinden, yılanın, akrebin şerrinden, bu beldenin sakinlerinin şerrinden, doğuranın ve onun doğurduğunun şerrinden sana sığınırım. yüz altmış beş. Havle B. Hakim de şunları söylemektedir. Ben Resulullah, S A I şöyle buyururken dinledim, her kim bir yere konaklar, daha sonra da, ben, bütün yarattıklarının kötülüklerinden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım, diyecek olursa oradan ayrılıncaya kadar hiçbir şey ona zarar vermez. Bu hadisi Muvatta, Müslim ve Tirmizi rivayet etmiş olup, Tirmizi, Hasen, sahih garib bir hadistir, demiştir. yüz altmış altı. Peygamber Efendimiz'den gelen haberlerde şerrinden Allah'a sığınılan şeyler pek çoktur. Allah'tan yardımcı olmasını dileriz. yüz altmış yedi. dokuz Arapçada istiazenin anlamı. Himayeye girmek, onun sayesinde hoşlanılmayan şeyden kendisini korumak anlamında bir şeyin yanında yer almak demektir. Bu manada, filana sığındım, denilirken, filanın himayesine girdim, demek olur. O benim sığınağımdır, benim himaye edenimdir, anlamında da denilir ifadeleri ise, başkasını onun himayesine verdim, manasına gelir. İfadesi de, senden Allah'a sığınırım demektir. Nitekim Recez vezninde şair şöyle demiştir. Kenara çekilip korkuyu, dedi ki, sizden Rabbime sığınırım ve şerrinizi bertaraf etmesini dilerim, hepsi aynı anlama, sığınmak gelir. Kelimesinin aslı ise, şeklinde olup, vav harfi üzerinde damme ağır geldiğinden dolayı vav'ın harekesi, ayn harfine aktarılarak, euzu şeklini almıştır.
on. Eş şeytan. Eşşeyatin, kelimesinin tekilidir. Bu kelimede yer alan, nun harfi, hayırdan uzak anlamına gelen kelimesinden türediğinden dolayı kelimenin asli harflerindendir. Evinin uzak kalması anlamına da, kelimesi kullanılır. Şair der ki, su adı alıp senden alabildiğine uzaklaştı. Ve ayrıldı senden kalbim de ona karşılık rehindir. Dibi oldukça derin kuyu anlamına da denilir. Kelimesi de ip anlamındadır. Bu adın ona veriliş sebebi her iki tarafının birbirinden uzaklığı ve uzayıp gitmesi dolayısıyledir. Bedevi bir Arap da yürümeyen bir atı, sanki apuzun iplere bağlı bir şeytan gibidir, diye nitelemiştir. Şeytana bu adın veriliş sebebi, haktan uzaklığı ve isyankarlığıdır. Çünkü ister cinlerden ister insanlardan ister hayvanlardan olsun, itaate gelmeyen her türlü isyankar kişiye şeytan denir. Cerir der ki, onlarla konuşmaya olan düşkünlüğümden dolayı, beni, şeytan diye çağırdıkları günler ve ben şeytan, uzak, isyankar olduğum sıralar onlar bana aşıktılar. Şeytan kelimesinin helak olmak anlamında kökünden alındığı ve sonraki, nun harfinin fazla olduğu da söylenmiştir. Bir şey yandığı zaman denilir. Eti pişirmeksizin ateşin dumanına bıraktığımız takdirde denilir. Kişi, iyice kızıp köpürdüğü zaman da tabiri kullanılır. Dişi deve iyice şişmanladığı takdirde denilir. Ölüp gittiği zaman da denilir. El-Aşa der ki, vururuz bazan yaban eşeklerini karınlarından. Bacaklarına uzayan damardan ve kana boyarız. Kimi zaman kahramanlar mızraklarımızla ölür gider. Ancak bu kanaate sahip olanların görüşlerini Sibeveyh'in şu anlattıkları reddetmektedir. Sibeveyh'e göre bir kişi şeytanların fiillerini, işlerini yaptığı takdirde, Araplar, şeytanlaşı, tabirini kullanırlar. Bu da şeytanlaşmak kelimesinin, şetana, kelimesinin, tefeyala, veznine getirilmesi olduğunu göstermektedir. Eğer bu kelime dedikleri gibi, sata, dan gelmiş olsaydı bunun yerine, teşeyyata, demeleri gerekirdi. Yine Umeyye B. Ebis Salt'ın şu beyti de bu kanaati savunanların görüşlerini reddetmektedir. Helak olacak herhangi bir kimse ona isyan etti mi demire bağlardı, onu ve onu zincir ve prangalar içinde hapse atardı. Görüldüğü gibi buradaki kelimesinin kelimesinden geldiğinde şüphe yoktur. yüz altmış sekiz. on bir. Er-Racim'in anlamı. Er-Racim, kelimesi de hayırdan uzaklaştırılmış, hakir düşürülmüş demektir. Recmin aslı taş atmaktır. Taşlanana da, racim ile mercüm denilir. Recme ise, öldürmek, lanetlemek, kovmak, sövmek anlamlarına gelir. Yüce Allah'ın şu buyruklarında aynı kökten gelen kelimelere de bütün bu manalar verilmiştir. Dediler ki, ey Nuh! Eğer vazgeçmezsen andolsun ki mutlaka taşlananlardan olacaksın. Eş-Şuara, yirmi altı bölü on altı. İbrahim'in babasının ona, andolsun eğer vazgeçmezsen seni mutlaka taşlarım, Meryem, on dokuz bölü kırk altı, şeklindeki sözleri de bütün bu kelimelerle açıklanmıştır. İleride, belirtilen ayetlerin tefsirinde, inşallah gelecektir. yüz altmış dokuz.
on iki Şeytana lanet. El-Ameş, Ebu Vail'den, o Abdullah'tan şöyle dediğini rivayet etmektedir, Ali B. Ebi Talib, A, S, dedi ki, Peygamber, S, A, I Safa tepesinin yakınlarında fil suretinde birisine doğru yönelmiş ve onu lanetlediğini gördüm. Ben ona, şu lanetlediğin kimdir ey Allah'ın Resulü? Diye sordum. O, bu şeytan-ı racimdir, dedi. Ben, ey Allah'ın düşmanı dedim. Allah'a yemin ederim seni öldüreceğim, ümmetin rahat etmesini sağlayacağım, dedim. Benim senden göreceğim karşılık bu değildir dedi. Ben, ey Allah'ın düşmanı senin benden göreceğin ceza nedir? Diye sordum. Bana şunu dedi, Allah'a yemin ederim. Sana kim ve ne kadar kişi buğz edecekse ben de mutlaka annesinin rahminde babasıyla ortak olacağım. yüz yetmiş. Besmele.